Bu ilahi bütün anneler için gelsin ve babalar, anneler gününüz kutlu olsun. Annemin hayali geldi karşıma, söylediği sözler geldi aklıma. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem, özledim sana. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem, özledim sana. Annelerin emeği çoktur ödenmez, sayfalarca yazsa yine tükenmez. Annem ölse bile ismi silinmez. Her zaman annem ararım seni. Babam ölse bile ismi silinmez. Her zaman annem ararım seni. Senden yakın olan kim vardır bana? Şu kalbim daima bağlıdır sana. Dünya bir yana, anam bir yana. Her zaman annem muhtacım sana. Dünya bir yana, anam bir yana. Her zaman annem muhtacım sana. Annem ölse bile ismi silinmez. Her zaman annem ararım seni. Babam ölse bile ismi silinmez. Her zaman annem ararım seni. Senden yakın olan kim vardır bana? Şu kalbim daima bağlıdır sana. Dünya bir yana, anam bir yana. Her zaman annem muhtacım sana. Dünya bir yana, anam bir yana. Her zaman annem muhtacım sana.